Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda her gün sizler için yeni bir model yayınlıyorum. Abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Videomuza başlamadan önce hemen iplerimin numaralarını söyleyeyim arkadaşlar. Böyle bir gül kurusu rengi var. yetmiş altı numara. Ben oyalı marka suni ipek kullanıyorum. dört kat olanları iğne oyası için uygun olanları hanımlar. Böyle bir pudra rengimiz var. Bu da sekiz yüz doksan üç numara. Aynı şekilde dört kat. Yeşil ipim de iki yüz altmış yedi numara arkadaşlar. Bu arada bu ipleri nereden temin edebileceğiniz hakkında da bilgi vereyim. Bu ipleri Instagram ya da Facebook'tan oyalı suni ipek diye yazınca satan arkadaşlarımız çıkıyor. Onlarla irtibata geçip istediğiniz herhangi birisinden satın alabilirsiniz. Şimdi hemen Bismillah deyip modelimizin yapımına başlayalım. Hanımlar, ben zürafamı çektim, bir ön hazırlık yaptım. Şimdi de sizinle birlikte modelimizin yapımına hemen başlayalım. Şuradan ipimizi sabitleyerek başlayalım. İpimizi her zaman çift düğüm atarak başlıyoruz arkadaşlar. İlk düğümümüzü attığımızda, yani iğnenin başına iki kere dolama yapıyoruz ki hiç açılma olmasın, işimiz sağlam olsun diye. Şimdi hemen yanındakinin içine bir zürafa oluşturduk. Zürafamızın içine geri dönüyoruz ve yanındakine. Şurayı da elimizle düzelterek, tutarak bu şekilde bir kuyumcu kafesi oluşturuyorum. Ben çayır olarak bunu tercih ettim. Sizler isterseniz farklı şekilde yapabilirsiniz çiçeklerinizin arasını. Çayırlar tercihe bağlı. Şimdi ben örnek göstermek için bu şekilde kuyumcu kafesinden birkaç tane yapayım arkadaşlar. Sonra da hemen çiçeğimizin altını oluşturmaya başlayalım. Ben burayı birkaç sıra daha yapayım. Hemen geliyorum. beş tane fil dişini yaptım. Kuyumcu kafesi de diyebilirsiniz. Yanına altı zürafa ilerledim. yedinci zürafaya geldiğimde bir zürafa atlıyorum. Ve şöyle elimle de burayı tutup böyle geniş bir yuva oluşturuyorum. Şöyle yapalım.
Sonra bu yuvanın içinde geri dönüş yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada benim ipim kısaldı. Ben onu kesip yeni ip ekleyeyim. Hemen devam edelim. Yeni ipimi de ekledim. Şimdi hemen bunun içine bu şekilde bir, iki, üç ve dört tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. dört tane pırpırımı yaptıktan sonra iğnemi şuradan geçirdim. Bu ipi üstüne attım ve başındakini doluyorum. Sonra burayı çekiyorum. Sonra bakın bunun üzerine, pardon daha doğrusu önce şuraya bir tane pırpır yapıyorum. İlk zürafamın içine. Bir tane pırpır yaptım. Daha sonra yanına zürafalarımı yürütüyorum. bir, iki ve üç. Sonra başa dönüyorum. Tekrar bakın bu ilk zürafamın içine bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle başından tutup tekrar bunun üzerine şurayı ayarlayalım. bir ve iki. Başa tekrar dönüyoruz ve başına hemen aynı şekilde bir pırpır ve hemen yanına bir zürafa. Tekrar bunun üstüne çıkıyorum ve bakın şimdi son kez pırpırımı yapıyorum buraya. Şimdi arkadaşlar bakın buradan aşağıya inerken ipimi şu şekilde direkt indiriyorum. Böyle ipi gizler gibi aşağıya iniyoruz. Bu şekilde ipimi indiriyorum. Ve tekrar aynı şekilde gizler gibi sıfır bir şekilde ipimizi aşağıya indirdik. Ve şimdi yanına Bir pırpır yaptım. Üstüne çıktım ve şu başından tutarak aşağı indiriyorum. Aynısından hemen bir tane daha yapacağım. Bir pırpır, tekrar üstüne çıkıyorum ve tepesinden tutarak ayarlayarak buradan da bu şekilde aşağı indiriyorum. Bu arada arkadaşlar düğümlerimi sıkarken her zaman yapacağım yeri böyle tutup ondan sonra düğümümü çekiyorum. Bu iki parmağın yaptığım oyaya hem formunun bozulmasını engel olmuş oluyoruz hem de bu şekilde ütülemiş oluyoruz. Parmağımız ütü görevi görüyor arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde buraya altı zürafa ve yanına da fil dişlerini yapacağım. Yeşil ipimle olan işim bitecek. Hemen bu tarafın aynısını bu tarafa da yapayım. O işlemleri tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet hanımlar, bakın yeşil kısmı da tamamladım, geldim. Şimdi de hemen çiçeğimizin yapımına başlayalım. İpimizi hemen buradan sabitleyelim. Bu arada arkadaşlar polyester ip kullanıyorsanız eğer ipe nasıl başlayacağınızı da size göstermiş olayım. İpi bu tarafa değil de bu tarafa koyun. Sonra iğneyi yerleştirin ve bu ipi bunun üstüne atın. Sonra da bu şekilde çift dolayın. Bakın bu şekilde ipiniz sağ tarafta uzun bir şekilde kalsın. Sonra bunun üstüne şöyle hatta bir tane daha bu taraftan sıkı düğüm atın. Şimdi bu tarafa biz karşıya geçip bir halka oluşturacağız. O yüzden direkt ipimi kestim. Bu tarafa atlayacağım arkadaşlar. Burada bir yuva oluşturuyorum. Biraz daha kameramı yakınlaştırayım ben. Şöyle daha net görünsün. Şimdi hemen yuvamızın içinde bir geri dönüş yapıyoruz. Ve en başa geri döndürdük ipimizi. Şimdi arkadaşlar buraya şöyle hemen pırpırımızı yapmaya başlayalım. Bir, iki. Farkındaysanız düğümlerimizi en sona geldiğimizde hemen hızlıca çekmiyoruz arkadaşlar. Buraya geldiğimizde yavaşlatıyoruz ki istediğimiz ayarı verebilelim. Ve şimdi üçüncüyü yapıyorum. Şöyle tutalım başından. Şimdi üç tane pırpır yaptık. Bakın iğnemi bunun altından yerleştirdim. bir, iki ve üç. Şimdi arkadaşlar bu üçünü üst üste tutuyorum ve yukarı dik bir şekilde çekiyorum. Ve şimdi bakın ipimi aşağı indirirken bu üstü tutuyorum elimde. Burayı uzun bırakıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi aynısından tekrar yapacağım. üç tane pırpır oluşturuyorum önce. Kameram galiba tam net göstermiyor gibi. Şöyle yapalım. Bunu arkasına alırsam galiba daha net görünecek. Böyle yapalım. bir. Şimdi ikinci pırpırımı yapacağım. iki ve üç. üç pırpırımı yaptıktan sonra iğnemi altından geçirip bütün halkaları pırpırlarımın içine aldım bu şekilde. Elimde şöyle tutuyorum ve yukarı dik bir şekilde çekiyorum arkadaşlar. Ve aşağı inerken tepedeki ipi tutacağım elimde. Şurayı da düzeltelim. Bakın bunu elimde tutuyorum ve aşağıya indirdim. Aynı işlemleri tekrar edeceğim arkadaşlar. Kamera arkasında geri kalan kısmı da tamamlayayım. Ve sonra birlikte bir sonraki işleme geçelim. Evet hanımlar, bakın bundan üç tane yaptım. Şimdi hemen tekrar buradan ipimi sabitliyorum. Bu arada diğer gül kurusu ipime geçtim. Hemen az önce gösterdiğim teknikle başlıyorum. Şimdi bunun üstüne pırpırlarımı oluşturuyorum.
üç tane pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi tekrar bakın buradaki ipi kesiyorum. Artık alabilirim. Açılma ihtimali kalmadı. Sonra da buraya sık iğne devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle aşağıya kadar sık iğne yapıyorum. Kameramı bu şekilde ayarlayayım tekrar. Buranın altına kadar sık iğnemi devam ettiriyorum. Ve şimdi bu noktada şuranın üstüne ipimi atıyorum arkadaşlar. Tekrar bakın bunun üstüne çıktım. Tekrar üç tane pırpır oluşturuyorum tepede. bir, iki ve üç. Tekrar bunun yanına aşağıya kadar sık iğne devam ettiriyorum. Bu şekilde aynı işlemleri tekrar edeceğiz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Ben şimdi bunun geri kalanını aynı işlemleri tekrar edeceğim için kamera arkasında tamamlayayım. Videomuz gereksiz yere uzamasın. Hemen onu bitireyim. Şuraya da bir tane pırpır yapacağım. Şuradaki atladığımız zürafa vardı ya arkadaşlar. Onun oraya da bu renk ipimle üç tane pırpır yapacağım. Ve bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle de hemen sizlere döneceğim. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım geldim. Modelimizin bitmiş hali de bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirdiğiniz takdirde her gün yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Hemen bu modelimiz için fiyat bilgisi de vereyim. Bence böyle bir modeli elli liraya yapabilirsiniz. Gene de işçiliğe göre fiyat değişir. Herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür arkadaşlar. Bir sonraki modelimizde görüşmek üzere.